Tamam.
T R T bu tarafta konuşlandı canlı yayında.
Hı hı. Öyle mi?
Operasyonlar
Hı.
çok kalabalıktı. Şimdi bunlardan gelenin nereden geldiği, ne maksatla burada da ihbar itibariyle terk edilmiş hayvanlar çok var.
Hı.
Sokaktan yürüyerek gelen
Terk edilmiş. Ne oldu ya? Ne, ne? Ne oldu?
Çünkü şey bak elini
Ne? Ha, galiba sokak köpeği değil anladığım kadarıyla.
terk edilmiş hayvan.
Terk edilmiş. Tabii tabii. Tabii. Kısa sürede yaşamıyor.
Yaraları var, evet.
Sen ne yapıyorsun ya?
O da kırık.
He? Hakikaten kaşındı.
Oo.
He?
Ha, orada da var.
Keyfi yerinde gözüküyor.
Var, orada var. Çok sevimli o da. Sabah bir, bir hasta bizde de yapalım.
He?
Kalkar mısın canım şöyle bakalım. Fren çekin.
Gel, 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 gel. Pardon. Sen üzüldün mü sen? He? Seni sahiplendirelim mi biz? Oo, çok güzelmiş ya.
Evet, bunları
Kısırlaştırdık mı bunu?
Yok başkanım, daha kısırlaştırmadık.
Daha kısırlaştırdık.
Daha yeni geldi zaten.
Sen mutsuz mu oldun? Hı? Seni bıraktılar mı?
İbrahim soruyor niye?
Evet, bırakıyoruz.
Hocam evet.
Bir tane şeye kaçmış.
Size sahiplendirelim.
Kuyumcu annem kaçmış bir tane. O burada.
Bunlar kabul etmedi mi annesi?
Annesi kabul etmiyor mu?
Yok, diğerlerini kabul etti, bunları dışladı. O yüzden aa, şu an altı tanesi olması lazım herhalde.
İki tane. Kaç tane yavrusu var toplam? Belki bunlara bakamayacağını düşündü. Çok olunca bazen öyle yapıyorlar.
<laughs> Yok, hepsi aynı renk herhalde.
Bazen.
Operasyon sonrası.
Operasyon sonrası.
Tamamen, tamamen buraya göre
Hmm.
lambalar tamam.
Evet.
Burası operasyon sonrası. Genelde e, bu işte kullanıyoruz artık.
Hmm.
Bu daha steril. Şimdi yoğunluk da azalınca daha rahatız.
Peki bu köpeğimize ne operasyonu yapılmış?
Elif, İbrahim, İbrahim.
Elif Hanım?
Başkanım bu e, dışarıdan geldi. Sokaktan aldılar. He, ufak bir hastalığı vardı. Solunum sistemiyle alakalı bir hastalığı. Şu an tedavi sürecinde.
Tedavi süreci devam ediyor.
Evet.
Ne zaman geldi?
Nesli tükenmekte olan, yardıma muhtaç olanlara kadar yaşam alanlarımızı paylaştığımız hayvanların rahat yaşamlarını, hayvanlara iyi ve uygun muamele edilmesini temin etmek, hayvanların acı, ızdırap ve eziyet çekmelerine karşı en iyi şekilde korunmalarını, her türlü mağduriyetlerinin önlenmesini sağlanmasına dikkat etmek amacıyla dört Ekim Hayvanları Koruma Günü olarak tüm dünyada kutlanmaktadır.
Yüce medeniyetimizde en küçüğünden en büyüğüne kadar her, her hayvan değerlidir. Ve biz insanoğluna emanet edilmiştir. Bu konuda da tarihi sürecimizde de biliyorsunuz ecdadımızın çok güzel eserleri vardır. Kısaca örnek verirsek on dokuzuncu yüzyılda Gurabahani Laklakan dediğimiz göçmen kuşlar ve leylekler için kurulan hayvan hastanesi dünyada ilk örneğidir. Göç üzerindeki bakımsız, hasta olan hayvanlara bakan ve tekrar doğaya salan bir örgüttür. Yine bin altı yüz on üç yılında birinci Ahmet döneminde evdeki fazla yiyecekleri toplayıp yaban hayatına ve dışarıdaki canlara dağıtan bir derneğimiz mevcuttur. Beyazıt Vakfiyesi'nde ise yılda otuz altın kuşlar için yem alımına ayrılmıştır. Ecdadımızın evlerde, sokaklarda kuş evleri yaptığını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz bu eserleri bugünlerde büyükşehir belediyelerimiz ve belediyelerimiz sayesinde bu görmüş olduğumuz tesislerde tesis ediyoruz. Ee, buraya sadece bugün değil, diğer günlerde de Sayın Sağlık Daire Başkanımla sık sık ziyaret ediyorum. Buradaki canlar da bize emanettir. Bu noktada da e, bu konunun önemli hassasiyeti önemlidir. Çünkü sadece burada bakımı değil, bundan sonraki sürecinde de sahiplenme, bütün bireylerin sahiplenmesi de önemlidir. Bu canlarla beraber yaşayacağımız bir dünyayı bizler oluşturabiliriz. Bugün yapılan ve amacı farkındalık yaratmak olan bu etkinliği şu sözlerimle bitirmek istiyorum. Bu varlık alemine sevgi, şefkat ve ibret nazarıyla bakalım. Hiçbir canlıyı incitmeyelim. Özellikle kış şartlarında hayvanlara karşı duyarlı olalım. Teşekkür ediyorum, saygılarımla.
Değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli il müdürüm, belediyemizin değerli yöneticileri, kıymetli eşim, sevgili çocuklar ve öğretmenleri. Bugün Hayvanları Koruma Günü. Bu sebeple sizler buradasınız. Sizler burada olduğunuz için sevgili çocuklar, biz de sizin için geldik bugün buraya. Ve ta kalkıp Vakfıkebir'den, Akçaabat'tan buraya geldiğiniz için her birinize ve öğretmenlerinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu sizin çok güzel birer hayvansever olduğunuzu gösteriyor. Değil mi? Hayvanları seviyoruz, değil mi?
Kaç tanenizin evde kedisi var? Bakayım şöyle. Evde kedisi olan. Orada da var. Bravo. Kaç tanenizin bahçede köpeği var? Oo, epey köpeği olan çocuk varmış. Sevgili çocuklar, benim de evde, bahçede bir köpeğim var. Bir de kedimiz vardı ama maalesef o öldü. Bir kaza sonucu vefat etti. Aferin size. Şimdi sevgili çocuklar, el sallayın yukarıya drone'a. Bravo, çok güzel. Çok güzel. Sevgili çocuklar, burası bir hayvan rehabilitasyon merkezi. Burada sokak hayvanlarının kısırlaştırması yapılıyor. Burada sahipsiz sokak hayvanlarından hasta olanların tedavileri yapılıyor. Burada sakat ve yaşlı olup sokakta yaşayamayacak durumda olan köpeklerin bakımı yapılıyor. Burada onları misafir ediyoruz. Dolayısıyla burası bir anlamda hayvan hastanesi. Biraz sonra sizler de gezeceksiniz ve inşallah burada yapılan çalışmaları siz de bizzat göreceksiniz. İçeride çok güzel köpekler var, çok sevimli köpekler var. Biz biraz önce gezdik. İnşallah siz de gezeceksiniz. Ve burayı son dört senede hakikaten çok ileri bir noktaya taşıdık. Çok güçlü bir ameliyathane kuruldu burada. Röntgen cihazlarıyla, ultrason cihazlarıyla, laboratuvarıyla, diğer donanımlarıyla beraber Türkiye'de büyükşehir belediyelerinde var olan en donanımlı rehabilitasyon merkezi burası. Tabii biz burada sokak köpeklerini burada uzun süre tutmak istemiyoruz. Çünkü onların yeri burası değil. Onların kısırlaştırmasını yapıyoruz. Sağlıklı olanlarını tekrar aldığımız ortamlara bırakıyoruz. Ama ayağı kırık olan, enfeksiyonu olan, başka türlü hastalığı olan sokak hayvanlarını da burada tedavi edip ondan sonra sokağa bırakıyoruz. Elbette sakat olan, çok yaşlı olan köpeklerimizi de artık tekrar sokağa bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz onları? Burada misafir ediyoruz. Peki, hepinizin Dünya Hayvanları Koruma Günü kutlu olsun.
Bakın Peygamber Efendimiz ne diyor çocuklar? Diyor ki siz diyor yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de, yani Allah ve melekler de size merhamet etsin. Dolayısıyla bize çoğu kere derdini anlatamayan, derdini anlatmaktan aciz olan, hasta olup olmadığını anlamadığımız veya bir sıkıntısı olup olmadığını çok anlayamadığımız, dili olmayan bu dilsiz yaratıklar, köpekler, kediler, sokak hayvanlarına çocuklar ne yapacağız? Merhametli olacağız. Ve elimizden geldiğince onlara yardımcı olacağız. İlla bir şey yedirmek, içirmek değil. Sokak hayvanını şöyle küçük bir sevmek dahi onu çok mutlu edecektir, göreceksiniz. İnşallah sizler de büyüyünce buradaki abileriniz, ablalarınız gibi hayvanlarla ilgili çok güzel çalışmalar yapacaksınız, projeler yapacaksınız. Ben buradan bizim Trabzon'daki sivil toplum kuruluşlarına, ama hangilerine sokak hayvanlarıyla ilgili gerçekten çok güzel çalışmalar yapan ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çok güzel projelere imza atan, sokak hayvanlarıyla ilgili çalışan gönüllü derneklerimize, onların başkanlarına, yöneticilerine çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü son dört beş senedir hakikaten Trabzon'da bu derneklerle belediyemiz arasında olması gerektiği şekliyle bir iletişim ve işbirliği var. Onlar bize yardımcı oluyorlar, biz onlara yardımcı oluyoruz. Beraber hep birlikte sokak hayvanlarının daha iyi şartlarda yaşamaları için imkan oluşturuyoruz, zemin oluşturuyoruz. Ben tekrar bu güzel, gönüllü, gerçekten fedakarca çalışan sokak hayvanlarıyla ilgili S T K'larımıza, derneklerimize bir kere daha teşekkür ediyorum. Onları bir alkışlamanızı istiyorum sizden çocuklar. Yine çok teşekkür ederim. Elbette Tarım İl Müdürlüğümüz, Tarım Bakanlığı'nın Trabzon'daki teşkilatı olarak bizimle beraber çok yakın çalışıyor. Onlara da değerli müdürümüz de burada, onun şahsında teşekkür ediyorum. Bunun gibi tabii birçok kurum kuruluşla beraber çalışıyoruz. Onlara da huzurlarınızda yine teşekkür ediyorum. Burada inşallah çok güzel vakit geçirirsiniz. Çok keyifli anlar yaşarsınız. Güzel güzel köpekleri sevme, görme imkanı bulacaksınız. Tekrar sizlere sevgili çocuklar ve öğretmenlerinize, bizim tesisimize, hayvan rehabilitasyon merkezimize, hayvan hastanemize, bakım evimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Tamam, sevin artık, sevebilirsiniz.
Sevebilirsin.
Öyle ellemesi oluyor mu? Şöyle.